Benim yaptığım bir nefes çalışması vardı. Çok kısa onu yapacağım. Ondan sonra yine fark ettiğim bir şeyi sizinle paylaşacağım. EFT çalışmaları sizin eterik bedeninizi aktive eden bir şey. Eterik bedeninizi aktive etmeye başladığı zaman yani sizin elektromanyetik ve meridyenlerinize, meridyenlere harekete geçiriyor. Meridyenler harekete geçti mi sizin Adem bedeninizden buraya akış kolaylaşıyor. Okey? Şimdi çok kısa bir nefes çalışması yapacağız. Hep beraber. Şimdi bir tur yapacağım bunu. Ondan sonra EFT yapacağım. Ondan sonra Nur-u Muhammedi yapacağım. Ve size açılmış olan sizdeki enerji alanına bir bakın diyeceğim. Okey? Hazır mıyız? Şimdi o zaman şöyle yapalım. Nefes alıp veriyoruz. 20 kere. Ben sayıyorum, siz saymıyorsunuz. Burundan alıp ağızdan verin. Şimdi sırf burundan veriyoruz. Şimdi kocaman bir nefes alıp tutuyoruz. Tut. Veriyoruz. Tutuyoruz yine.
İyi miyiz? Tuttuğunuz zaman vagus siniriniz devreye giriyor, bedeninizdeki iyileşmeyi yapıyor. Şimdi hemen bunun ardından bunu bir günlük çalışma olarak kabul edin. Bu nefes çalışmasını yaptıktan sonra buranıza vurmaya başlayın. Eterik bedenimizi uyarıyoruz. Evet ve ben bütün güzellikler, bütün her şeyin en güzeli, en rahatı, en sağlıklısı, en şahanesi, düşüncelerimin bütün ötesindeki en para akışı, aşk akışı, muhabbet akışı, sağlık akışı, her şeyin en güzeli benimle. Bütün güzellikler benimle. Her şeyin en güzeli, akışı bu bedenime kabul ediyorum. Hepsini birden kabul ediyorum. Olabilecek, düşünebildiğim, düşünemediğim en büyük güzellikler. Gözünüzü kapatın benimle. Her şey benimle beraber ve bütün güzellikler, aşkı, muhabbeti ve Muhammed'i hepsini birden bu bedende olmasına izin veriyorum. Aslında açın gözünüzü çünkü bu yan tarafa vuruyoruz şimdi. Bütün güzellikler benimle. Hepsi, bütün aşk, muhabbet, şifa, bütün meridyenlerim bununla çalışıyor ve bütün bu bedenim ve bu kimliğim bunlara alıcı durumuna geliyor. Hepsi birden güzellikler, aşk, muhabbet, para, bolluk, bereket, şifa hepsi birden benimle. En güzel olan, düşüncelerimin ötesinde olan Rabbimin en büyük güzellikleri benimle. Bütün güzellikler benimle. Aşk, muhabbet, para, şifa, her şey. Bolluk, bereket, düşünebildiğim, düşünemediğim, fark ettiğim, fark edemediğim, zevk ettiğim, zevk edemediğim hepsi en zevkli, en harikulade şekilde benimle ve şu an benimle. Bütün güzellikler, bütün oluşlar, bütün mucizeler benimle. Ve bütün mucizeler olabildikleri an güzel halde benim düşünemediğim an güzel şekilde şu anda benimle. Bütün mucizeler, mucizeler ötesi ve <clears throat> aşk, şifa, mutluluk, para, her şey ve onun ötesindeki en muazzam Muhammedi aşk ve muhabbet hepsi benimle. Bütün güzelliklerin ötesi dahi benimle. Bütün güzellikler benimle. Aşk, muhabbet, şifa, oluş, bereket, bolluk, her şey, her şey, her şey. Benim düşünebildiğim, düşünemediğim her şey benimle. Her şey. Şu anda bu bedende. Bütün güzellikler benimle. Aşk, muhabbet, şifa, para, bolluk, bütün olasılıklar ve benim düşünebildiğim bütün mucizeler, mucize ötesi ve bütün Her güzellik o fark edebildiğimin ötesinde Muhammed'i, bütün peygamberlerin, Hazreti Ali'nin dahi bütün zevk ettiği her şey şu anda benimle. Şu anda benimle. Bütün güzellikler benimle. Aşk, muhabbet, şifa, para, bolluk, her şey. Ve benim düşünebildiğim, düşünemediğim bütün güzellikler, bütün mucizeler, bütün mucizeler benimle, bütün mucizeler ötesiyle benimle. Ve şimdi burama vuruyorum. Bütün güzellikler benimle. Şimdi en çok güzesini vuruyorum. Bütün özellikler benimle. Ya Rabbi şahanesin. Bütün harikulade. Bütün düşünebildiğim, düşünemediğim, bütün mucizeler, mucizeler ötesi ve her şey şu anda benimle ve teşekkür ediyorum. Sonsuz şükür teşekkür ediyorum. Sonsuz şükür teşekkür ediyorum. Ve şu anda elinizi şöyle şöyle tutun. Elinizin içinde enerji hissediyor musunuz? Evet. Şu anda Nur-u Muhammedi var ve Nur-u Muhammedi bütün frontal lobunuzda, bütün beyninizden, vagus sinirinizden ve çakralarınızdan dışarı taşıyor. Ve Nur-u Muhammedi bütün bulunduğunuz odayı kapladı. Bütün bildiğiniz, bilmediğiniz her şekilde, en muazzam şekilde bütün sizin auranız ve Nur-u Muhammedi auranız bütün ülkemizi kapladı. Dünyayı kapladı, galaksileri kapladı ve Adem'le birlikte, Adem bedenimizle birlikte. Şu anda bütün Nur-u Muhammedi ile birlikte, bütün alemlerde sonsuz aşk ve muhabbetle dönüyoruz hep beraber. Ve buna sonsuz şükrediyoruz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Bu beden Fatiha oldu şimdi. Bütün alemlerdeki fetih bizimle beraber. Eyvallah. Rahat hissedince gözünüzü açın.